Evet, şimdi kaldığım hosteli göstereceğim sizlere. Şurada bir tane el yıkama yeri var. Burada ortak bir tuvalet var. Bir tane klima var, ben bunu şu an gördüm. Burada buraya kartla giriş çıkışlar yapılıyor. Ve burası hep insanların beraber kaldıkları, <laughs> beraber kaldıkları da yanlış bir ifade oldu ama böyle ranzaların olduğu bir yer. Ben şurada kalıyorum. Şöyle bir perdesi var. Burayı açayım. Size şu şeyleri veriyorlar. Bunları geçirdim ondan sonra. Burada bir tane ışık var. Işık da bayağı işe yarıyor yani. Gece bir şeyler yapacaksınız. İyi oluyor. Bir tane böyle bir havlum var. Burada ekürim var.
Aa, merhaba. Ekürü o ne demek lan?
Ortak iş yapan anlamına geliyor.
Aynen. Bundan sonraki durağımız neresi kardeşim?
Bundan sonraki durağımızı belirleyeceğiz.
Bosna.
Henüz belirlemedik.
Aynen.
Şu alt tarafa da şu gördüğünüz gibi bakınız. Böyle eşyalarınızı falan koyuyorsunuz. Böyle ciciş tatlı bir yer. Ben herhangi bir temizlik eksiğini falan görmedim. Şu ana kadar gayet iyi. Ve kullanışlı, evet. Yani bu kadar ufak bir alanı çok iyi değerlendirmişler.
Her
Her bir metrekare iyi değerlendirmişler. İşte burada 3 gece 3 gece 4 gün mü oluyor lan? 500 liraya falan kalacağım. 39 euro olmuştu galiba.
ama City Tax ödüyorsun yani.
Öyle bir şey söylüyor. Bir de vergi falan da ödüyorsunuz. O da 3-5 euro bir şeydi. Böyle. Eğer gelirseniz burayı tercih edebilirsiniz. İçeride bir ortak alan var, oturma yeri falan ve dışarısı da böyle. Burada da bir oturma alanı falan var. Çok tatlı, çok ciciş bir yer. Aa, arkada da yazıyor Good People Design Hotel falan diye. Şimdi çıktık, kahvaltıya falan gideceğiz. Bakalım yeni bir gün kimlerle tanışacağız, neler olacak hiçbir fikrim yok. Gün sonu çekleriz burayı. Evet, Sırbistan'da çok güneşli, çok güzel bir hava var. İnsanlar da sokağa çıkmış. Dün çok soğuk olduğu için kimse yoktu. Zaten bize sorduk niye kimse yok sokaklarda falan diye buranın yerlisine. Şey dedi, hem Monday dedi, pazartesi bugün, hem de hava soğuk dedi yani. Çok soğuktu çünkü. Ama bugün insanlar birazcık var. Şimdi bugün Nikola Tesla Müzesi'ne gitme gibi bir hedefim var. Ondan sonra başka burada artık öyle bir free gezeceğiz yani. Bir sürü gezilecek yer var.
Yine göstersene.
Bakın yanımdaki binalara. Bunlar hep işte Sovyetler Birliği, komünizm döneminden kalma, öyle söylüyor yerlileri, binalar ama hepsi böyle değilmiş. Genellikle böyle gri tonlarında eski, bakın abi. Şöyle eski binalar var. Bazıları çok çirkin, bazıları da çok güzel. Mesela devlet binaları aşırı güzel abi. Böyle nasıl anlatabilirim? Mesela ileride bir devlet binası var, göstereceğim onu. Bu çok güzel değilmiş ama devlet binaları çok güzel ama eski binalar da gerçekten çok eski duruyor.
Yok. Opera
Genel olarak sokaklar çok geniş gerçekten. Şu an yürüdüğümüz sokak falan felaket geniş yani. Ben Kadıköy'de yaşamaya o kadar alıştım ki yani o dar sokaklara falan. O kadar dar ki insan geçemiyor. Burada çok fazla geniş. İnsanları da sıcak yani. Ben şu ana kadar muhabbet etmeye çalışıp da hiç öyle saçma sapan bir tepkiyle karşılaştığımız olmadı.
Lan. <laughs>
Olmadı. Ha, bir tane oldu. Bir kıza bir şeyler sordu, sonra ismini sordu beyefendi. Kız direkt I have a boyfriend falan filan yaptı böyle.
Evet. Evet, sonra 5 dakika sonra da kanıtladı. Döner yermiş gibi bir çocuğu yedi. <laughs>
Evet, öyle bir şeyler oldu. Şu devlet binasını göstereceğim. Bu da çok güzel değilmiş ya, daha güzelleri var. Ya bu böyle mesela. Şöyle bir şey. Mesela şöyle çok eski bir bina var. Bunun içinde yaşayanlar da var. Böyle binalar da var. Fark ettiğim bir şeyi söylemeden geçmek istemiyorum. Sokaklarda kedi köpek yok. İnsanların sadece bireysel olarak sahiplendiği köpekler var. Ben kedi bir tane görmedim bakın. Bir tane kedi görmedim. Sadece sahiplenmiş köpekler var. Onun dışında sokaklarda kedi köpek yok. Evet, az önce beni ağır S**yorlardı. Türk olduğum için. Ne oldu biliyor musunuz? Bir tane şapka gibi bir şey gördüm. İşte ne kadar falan dedim. Önce bir 4000 dinar dedi. Sonra aralarında konuştu işte bu Türk turist falan yaptı. Sırpça bir şeyler dedi, ben anlamadım da. Sonra geldi 3000 dinar dedi. Adam resmen Türk olduğumu hemen anladı. Nasıl anladı bilmiyorum. Öyle yani, dikkatli olun arkadaşlar buralarda. <laughs> Tabii herkes böyledir diye demiyorum. Çok iyi insanlar da var ama sırf Türk olduğum için adam 4000 dinardan 3000 dinara 10 saniyede indirdi yani. Muhtemelen 3000 dinar bile değil ederi. Tahmin ediyorum 2000 dinar falan. Adam bana lap diye 4000 dedi. Merhaba, şimdi Hristiyanlar için yapılmış bir satın alma noktasındayız. Böyle Hristiyanlıkla alakalı birçok şey var burada. Şimdi göstereceğim sizlere. Burada insanlar dinine aşırı bağlı. Mesela bu çok büyük ve güzel duruyor. Arkada da şaraplar falan var. Bakın burada bir şeyler var. Burada mesela 1000 dinar diyor bu. Galiba şarap ya, öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Belki de başka bir şeydir. Ya alacaktım bir şeyler ama böyle camın içine koymuşlar kolyeleri, özel şeyleri falan. Her şey çok pahalıydı. 3000-4000 dinar falan diyordu kolyelere. Bizim orada 10 liraya satıyorlar. O yüzden dedim tabii bunun manevi değeri başka da. Öyle alamadım yani. 3000-4000 dinar çok arkadaşlar. Kaç euro yapıyor kanka? 30 euro falan yapıyor. Şimdi Nikola Tesla Müzesi'ne gidiyoruz.
5, 450 lira.
Eğer bulabilirsek tabii. Yarım saattir arıyoruz. Dedemi göstereyim size. Bakın buradan biraz daha gözüküyor. Dayının elinde kafa var. Manyak mıdır nedir ya? Taç mı? Taç mı? Anlamadım ki valla. Kafa gibi bir şey var. Bayağı da heybetli yapmışlar ha, kocaman. Neymiş? Okuyabiliyoruz, çok güzel. Çiçek miçek bırakmışlar. Bunlar 2 gündür burada. Şimdi Kızıl Yıldız takımının şu gördüğünüz Crvena Zvezda diye okunuyor galiba. Fan store'undayız. Forma falan bakıyoruz. Ama bayağı pahalı. Yani bakın şu kaleci forması 9000 dinar. 9000 dinar bayağı ediyor arkadaşlar. Ama bakıyoruz. Her yer Crvena Zvezda. Bu Fenerbahçe Beko'yla bayağı maç yapmıştı basketbolda. Oradan biliyorum. Bir Sırp takımı ve Partizan'la da düşmanlıkları var. Bakın mesela şöyle bir bere 1400 dinar diyor. Değil mi? Öyle diyor lan. Şu çocuk forması gibi bir şey 6000 dinar diyor böyle bakın. Crvena Zvezda'nın. Öyle mi okunuyor?
Crvena Zvezda.
Aynen. Yeah, that's all. Yürüyoruz şimdi. Birazcık dinlenmemiz de gerekiyor. Bayağı bir yürüdük. Zaten dünden beri yürüyoruz. Ya kahveci arıyoruz, tamam mı? Böyle bir şey varmış mesela şu an yanımızda. Ama kahve kültürü hiç yok.
Gel lan oturalım buraya gel.
Tam buraya oturalım. Burası kahveci gibi bir şey. Çok kahveci de değil gerçi. Kahvaltılık bir yer. Kahvaltı kültürü de yok. Kahve kültürü hiç yok yani. Kafe falan hiç yok. Bizde tam tersi. Bakalım buraya oturacağız şimdi. Şöyle bir cookie aldım. Bir tane su aldım. İki tane cookie aldım. 250 dinar verdim galiba. Şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra Tesla Müzesi'ne gideceğiz ama galiba çekim yasakmış orada. Tam olarak bilmiyorum. Eğer yasaksa artık anlatacağım sadece. Evet, Nikola Tesla Müzesi'ne geldik. Giriyoruz. Nikola Tesla Müzesi'ndeyiz. Verdiler 800 dinarmış. Çok pahalı. Ve arkada belgesel gibi bir şey izleniyor. Ama Türkçe altyazılı. Bakın Türkçe altyazılı izliyorlar.
Thank you very much.
Bir şey oldu mu?
It's not hurting so much.
It's not hurting, I say.
It's for babies.
Yeah, baby, because but it is baby.
<laughs>
Yeah, of course.
<laughs>
Ne hissettin? Oh.
Yanlışlıkla prize mirize böyle hafiften çarpılırsın ya öyle.
Ha. Az önce ben de denedim. Bu ya anlatacağım çok karışık şeyler. Elinize sanki gerçekten prize dokundurmuş gibi oluyor. Çok ilginç bir şey. Bakın buraya Tesla'ya not yazıyormuşuz. Birisi yazmış. Sevgili Tesla, ampulü Edison icat etti ama ışığı sen açıyorsun diye Ozan diye bir Türk. Ha, başka da not yok. Biz de bir şeyler yazalım. Evet. O anlatan kız bize sonra geldi. Özel olarak bayağı bir şey daha anlattı. Şunu öğrendik. Tesla büyük adammış.
Evet.
Tesla büyük adammış. Değerini bilemedik kardeşim. Burada da özel eşyaları falan var. O elektrik muhabbetini sorduk. Ne yapıyormuş kanka o, ne? Amacı ne onun?
Manyetik alan oluşturuyormuş. Manyetik alan sayesinde de elektrik enerjisini rotorları çevirerek mekanik enerjiye çeviriyormuş. Bunların üçü de, bu ikisi aynı.
Ya buradakilerin hepsi aynı işe yarıyor.
Kablosuz şekilde elektriği iletmeyi Tesla böyle buluyor.
Evet, bayağı ilginç bir şey.
Yani biz şu an bile böyle bir şey buluyor mu bilmiyorum da ya da insanların kullanımına açık mı?
Yapmıyoruz yani. Balkan turu yaparken Tesla abimi ziyaret ettik. Velhasıl Fatiha'mızı okuduk.
<laughs>
<laughs> Öz abim Tesla'yla. Bakın burada da şeyleri var. Kişisel eşyaları var da bunlar not important abi. Çünkü olay bu. Olay adamın icatları. Hiç değeri bilinmemiş. Fakir fukara ölmüş dedem. Çok ayıp. Ya bunu çekmek muhtemelen yasak ama burada Tesla yatıyor. Yakmışlar, külleri buradaymış.
Al işte Tesla abinle o kadar konuştun konuştun heykeliyle gerçeği burada oğlum.
Vallahi buradaymış. Işıklar içinde uyu. Gerçi ışık var, neyse. Evet, bayağı bir dolaştık. O ne lan? Evet, elimmiş. Nikola Tesla Müzesi. Dediğim gibi gelirseniz mutlaka buraya da gelin. Şey neydi kızın adı?
Leonara.
Nesiç miydi?
Leonara.
Nesiç 10 numara anlattı her şeyi bize. Çok da güzel bir kızdı. <laughs> Bu kadar. Göstereyim şöyle. Aa, Nikola Tesla Müzesi ve benim sikko suratım. Usta şuna bir bak. Nasıl bir yapı bu ya? Kocaman ve bayağı güzel yani. Bu kilise mi, katedral mi ne artık bilmiyorum. Bunun içine gireceğiz. Ben zaten bir kiliseye girmiştim ama bu bayağı büyük yani. Çok büyük bir yer. Bu gittiğim kilisenin 2 katı falan yani. Değil mi? Bayağı büyük ya bu. Hiç ses yok, o yüzden en minimal düzeyde konuşmaya çalışıyorum. Büyük bir saygı var şu an gerçekten. İnsanlar kendini adamış halde İsa'ya dua ediyorlar, onu yapma. Yine kocaman bir yapı bakın. Ve hani bilmiyorum abi ne bu? Kocaman ya. Önünde kocaman heykeller var ve burada müzik falan da çalınıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi yemek yemeye geldik. Sadece şu ufak hamburger 90 gram et varmış içinde. 340 dinar. Yanına patates aldık. Soslar burada yine parayla. Ortalama 550-600 dinara falan denk geliyor. Çok güzel abi.
Ha?
Ne güzel açı. Yiyemedim. Neyse çok güzelmiş, çok güzelmiş. Şu anda bir sanat galerisindeyiz ve tanıştığım arkadaşlarımla geziyoruz. Bakın değişik değişik resimler var, hiç anlamadığım.
This is Arda. Okay. Özel bir şey göstereceğim size. Biraz da sessiz olmam gerekiyor ama bir tane adam şöyle bir şey yapmış. Ben sordum bu ne dedim. Şey dedi hani sende ne çağrıştırıyorsa o dedi. Başlıksız yazıyor ve böyle bir resim. Bunu ben yapsam ağzına sıçarsınız. Böyle sanat galerisi geziyorum. Neden bilmiyorum, çantamı öne takmamı istedi ama hiç alakasız. Burada böyle bir resim var. Kızlar dedi ki şu lavuk bunların okuluna falan gelmiş. Kızlar da sanatla alakalı bir şey okuyordu ama tam olarak hatırlamıyorum. Hello, say my. Onlar da burada. Böyle bir şey yapmış adam. Bakın. Böyle. Sırbistan'ın en büyük kilisesine geldik ama bu o kadar büyük ki anlatamam bakın. Ya tam videoda o kadar iyi gözükmedi ama çok büyük. Kızlara yetişeyim. <laughs> Onlar bana şimdi burada öğretmenlik yapıyor. Hocalık ediyorlar. Oha, buradan daha iyi gözüktü. İşte bana Sırbistan'ı falan gezdiriyorlar, anlatıyorlar. Bayağı iyi oldu tanıştığımız. Burada bilmediğim birçok binanın ismini falan söylediler. Hükümet binasını söylediler mesela. Ben bilmiyordum. Önünden geçiyorum, diyorum ki ne kadar güzel bir bina. Ama bilmiyorum yani. Onlar öğretti falan söyledi. O yüzden çok iyiydi. Bu da gördüğünüz, içini de göstereceğim birazdan eğer girebilirsek. Bilmiyorum girebilecek miyiz ama çok güzel bir bina. Şimdi söylediler içeride tadilat varmış. Bir de bu saatte kapalı olurmuş. Ben bilmiyordum. Giremeyeceğiz o yüzden. Ama önünden geçiyoruz böyle bayağı büyük bir yerde. Giremeyeceğim. Yarın da gelemeyeceğim çünkü çok uzakta. Belki gelirim bilmiyorum ama. Bu da girişi. <laughs> Sorry. Kapıya bakın. Gerçi buradan ya ben niye videoları düzgün çekemiyorum? Kocaman buradan gözüküyor ama size anlatamıyorum yani. Çok kötü bir vlogger'ım. Evet, kızlar dedi ki buradan çek. Bre koduğum dediler. Ben de buradan çekiyorum. Şimdi şöyle arkamda binalar var. Şu binaları arkadaşlar bombalamışlar. Nasıl, hangi ülke bilmiyorum, bir savaşta mı ne? Ve bunları anı olsun diye yıkmıyorlarmış. Onlar öyle söyledi. Başka bir adam Sırbistan'a geldiğinde bana bunu anı değil de tazminat için yıkmadıklarını söyledi. Hangisi bilmiyorum. Arkamda da çok şaşalı bir bina var. Muhtemelen hükümet için yapılmış bir şey. Bakın şurasına bomba falan düşmüş komple. Arkamda bir heykel gibi bir şey var. Bu heykel yani de heykel gibi bir şey değil. Bayağı heykel var. Diyorlar ki, dedim hani çok güzel ya dedim, bunun nesini sevmiyorsunuz falan. Çünkü sevmediklerini söylediler. Şuradan da göstereyim. Bayağı da büyük bir şey. Sonra dediler ki politik bir sebepten dolayı biz bunu sevmiyoruz. Anladığım kadarıyla arkadaşlar Rus birisi yapmış bunu ve burada haç olması gerekirken kılıç yapmışlar falan. Bir sürü insan bundan nefret ediyormuş. Bunları söylediler benim anladığım kadarıyla. Onlar beni bilgiliyor. Ben de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi kızların yanından ayrıldım. O kadar çok tanıştığıma memnun oldum ki çok memnun oldum. Yani iyi ki denk gelmişiz. Her şey çok güzeldi. Bana burayı anlattılar, gezdirdiler. Numaralarımızı aldık. Vedalaştık. Her şey süperdi. Dedim ki işte Türkiye'ye geldiğinizde mutlaka gezdireyim sizi falan filan. Artık bakalım gelirler mi bilmiyorum ama eğer ben bir daha Sırbistan'a gelirsem mutlaka bulacağım onları ve tekrardan gezeceğiz falan. Bunlar da sözleştik. Galeriye gittik, bir şeyler yaptık. Her şey çok güzeldi ve Sırbistan hakkında şunu da söylemek istiyorum. Şehir çok güvenli hissettiriyor. Mesela şu an geç bir saatte yürüyorum ve benden başka hiçbir ses yok. Araba sesleri dahil. Bir tane araba geçiyor şu an. Şehir çok güvenli hissettiriyor. Bu çok güzel bir şey. Şimdi hostelime doğru yürüyorum. Dinlenmem lazım. Bütün gün yürüdüm. Yeah, that's all.